Bravo abi. Rezil ettin bizi yayında. Ya madem söylemeyecektin niye hayal bir şarkı söylemekte dedin ki hiç anlamadım yani. Bu kadar çocuklar söylüyor abi şarkıları. O abi, o şarkıları bu kadar çocuklar alt söylüyor. Altlarım çocuk şarkısı ya. Ne var bunda? Ne var, bunda niye söylemedin söyledin söyledin abi? Var. Niye ya? Niye? Birazcık kıskanmadın değil. Yani bir şarkı söyleme isteği var küçüklüğümden beri. Olmadı. Olmuyor. Sesin güzel mi? değil. <laughs> o zaman çaba niye? <laughs> ha? Özentilik, özenmek. Özen. Ben de onlar gibi şarkı söylemek istiyorum. Beraber bir şarkı, şarkı söyleyelim. söyleyelim mi? Basit bir şarkı olsun onunla beraber. <laughs> Bak Volkan, 7 programlık televizyoncu tecrübeme dayanarak söylüyorum. Bizi orada gerçekten rezil ettin yani. rica Ricayseydin abi benden. Ben söylerdim orada. Bu yani çökerek söylemedim. Siz benim söyleyemeyeceğimi zannediyorsunuz. Evet. Söyle hadi o zaman. Söylemiyorsun. da söyleyeyim o zaman. Abi... Üstelik pop cover'ını söyleyeyim. Evet, mini mini bir kuş konmuştun. Donmuştun. Hadi ne hadi, yapalım hadi, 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 Ben ne dedim size? Vallahi helal olsun kardeşim. Çok özür diliyorum senden. Tebrik ediyorum. Bunun klibini çekiyoruz. Hemen. Çekiyoruz.